İyisin değil mi anneciğim?
Ya iyiyim iyiyim.
İyisin.
Ama bu Yıldız'ın işleri. <laughs> Ortalığı karıştırmış öyle velveleye vermiş. İyiyim kuzum benim.
Vay be. Yıldız abla da ayaklı gazete yani. Sabah bir manşet, akşam başka bir manşet.
Ee, şey,
Ne oldu? Bir şey bir şey mi istiyorsun?
şey, mutfakta bir küçük işim vardı. Bir onu halledeyim geleyim ben.
Ya ne yapılacaksa ben yaparım Rukiye Mamo.
Yok yok. Ee, turşuların üstünde böyle bir şey tutmuş da onları bir su ekleyeyim falan onları bir bakayım. Aklımdaydı iki gündür. Aklıma geldi şimdi. <laughs> Onu halledeyim. <laughs> Hadi bakalım.
Sen Yıldız yengeye bak sen ya. Ortalığı ne velveleye verdi değil mi ya? Ama iyi aman. Maşallah Allah nazardan saklasın. Ya turşu suyunu artık düşündüğüne göre annemin durumu iyi. İyi demek.
İyi, çok şükür.
Çağatay'cığım.
Ay. Evet.
Be çocuğum ama neredesin? Bir girdin banyoya çıkmak bilmedin.
Geldim.
Hadi sallanıyorsun bak kahvaltını edeceksin daha.
Ne yapayım anne? Tıraş oldum, duş aldım ancak.
Hadi sallanma. Hadi güzel kahvaltını et sonra işe, işinin başına. Hadi canım benim.
Tamam.
Daha saat erken Rukiye Mamo. Çağatay daha kahvaltı yapmadı.
Tamam etsin. Etsin. Gevezelik etmesin, kahvaltısını etsin. Hadi çabuk çabuk. Hadi bakalım. Sonra da herkes işinin başına.
Tamam anne. Giderim. Sakin.
Ha, sakin. Sakin sakin. Ben de onu istiyorum. Sakin olalım istiyorum. Sonra bak geç gidiyorsun. Abinle tartışıyorsun. Sonra ben geriliyorum.
Hadi Çağatay üzme anneni. Hızlıca kahvaltını yap işe git.
Tamam, boğulurcasına yiyip gideceğim şimdi hemen.
Ama hala konuşuyorsun.
Peki o zaman herkesi mutlu edecek bir planım var.
Hı.
Şöyle aldım. Bunu buraya koydum ve hemen gidiyorum. Böylelikle annem mutlu, karım mutlu, ben huzurlu. Hadi Allah'a ısmarladık.
Tamam. Bugünlük de böyle olsun değil mi? Ne yapalım?
Ama bu defa da düzgün kahvaltı yapmadın mon amour.
Ne yapayım işte? Hadi tamam. Ben orada atıştırırım şeyler.
Tamam. Güle güle.
Bulaşıklar tamam.
Eline sağlık canım benim. Eline sağlık kuzum. Şey, böyle bir hava güzel gibi sanki bir çıksana sen de bir güzel gezsene biraz.
Bilmem, ben çıkmak istemiyorum bugün.
Aa, neden? Böyle bir vitrinlere bak, böyle bir güzel yürüyüş yap, kendine bir şey ısmarla bak. Bu yaşında gezmezsen sonra benim yaşıma geldiğinde üstüne para da verseler <laughs> çıkmak istemiyorsun.
Tamam, yani benim canım istemiyor ama sen çık diyorsan çıkarım.
Canım benim hiç de kırmaz beni. E istiyorum tabii ya. Güzel vakit geçirmeni istiyorum. Hadi çık dolaş çık.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah. Güzel de böyle bir kahve ısmarla, kendine bir çay ısmarla. Oh!
Tamam.
Değil mi? Şöyle bir hava al gel. Hadi bakalım. Ah. Ah, sen git ki ben de bir an önce doktor randevuma gideyim. Ay geç kalmadan.
Bu kameralar altı tane değil mi? Depoda yoktu.
Yok.
Selam.
Hoş geldin.
Mon amour hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Rukiye Mamo çok ısrar etti çık dolaş diye. Benim de planım yoktu, ben de buraya geldim.
Annem niye sana ısrar ediyor ki evden çıkmak için?
Bilmem.
Sana da işe erken git diye ısrar etmişti değil mi? Öyle dedin sen bana.
Hmm.
Hadi. Şimdi de Ameli'yi evden gönderiyor. E derdi ne ya annemin?
Öğreniriz.
Ara. İyi yaşa. Çay içer misin?
Ah, hep beraber.
Evet içerim.
Tamam.
Ah. Ay.
Sor bak.
Yok işte ya Allah Allah.
Nasıl yok ya?
Sen kendin çevir istiyorsan al.
Ben çıkarken evdeydi.
Ya ne çeviriyor anneme? Anlamadım ki ya. Telaşlandırıyor bizi.
Ben eve gidiyorum.
Yani iyi fikir.
Dur dur ben de geliyorum.
Tamam. Dur. Bravo.
Günaydın.
Günaydın Ferhunde.
Merhaba.
Ya ben Rukiye ablayı gördüm otobüs durağında. Seslendim, dalgındı, cevap da vermedi. Nereye gidiyor acaba?
Otobüs durağında mı gördün?
Evet.
Yok yok kesin yani. Annem bizden habersiz bir iş çeviriyor ya. Bu, bu, bu yani bu. Başka bir şey değil bu.
Teşekkür ederiz sağ ol.
Görüşürüz.
İyi günler, teşekkür ederiz. Hadi siz bakın.
Ne yapalım?
Ben buradayım.
Gel sen de ya.
Ben de geleyim ya. Nerede bu kadın?
Aha.
Evde.
Buyur kendisine sor.
Ne işiniz var bu saatte sizin evde?
Seni arıyoruz.
Ayrıca merak ettiğimiz bir şey de var. İki gündür bizden habersiz. Nereye gidiyorsun ve o gittiğin yeri bize niye söylemiyorsun? Onları da merak ediyoruz anneciğim. Hoş geldin.
Ya, ya şey yok mu bize?
Ya bırak. Sakın bilmem neye gittim de falancayla oturdum filan deme. Yemeyiz. Sabah beni evden gönderme biçimin. Sonra benden sonra Ameli'yi de postalamışsın. Sonra da bir yere gitmişsin. Ama nereye?
Yani çocuklar, hani mahallemi seviyorum da. <laughs> Hakikaten iyisi kötüsü hiç öyle <laughs> gizli saklı bir şeyimiz kalmıyor değil mi? <laughs> Hemen kokusu çıkıyor iki günde. Ay canlarım.
Değil mi? Kokusu çıkıyor. Anneciğim ne oluyor?
Hastaneye gittim.
Ne hastanesi ya?
Nasıl gel?
Ne oluyor ya?
Doktor ne dedi? Ne, neyin var?
Niye
Tabii işte
Ne oldu?
söylemiyorsun ya?
Ne dedi?
bak bak bu yüzden söylemedim işte bak bu yüzden hemen telaşlanacaksınız diye söylemedim.
Niye söylemiyorsun yani?
Şu şuramda bir ağrı var. Ondan sonra bir haftadır falan geçmedi nalet olasıca şey gittim. Öyle bir tahliller, tetkikler falan yapıldı. Onların sonucunu almadan da size bir şey söylemek, telaşlandırmak istemedim canım benim.
Kötü bir şey olmasın lütfen.
Yok, yok. <laughs> Üzerinize afiyet acık kum döküyormuşum. Neyse işte aldım ilaçlarımı falan. Bugün daha iyiyim. Daha iyiyim, daha iyiyim tabii. Oo, toparlandım bile.
Kum döküyorsun. Hastasın yani. Ve kim bilir ne acılar çektin. Ama bunu bizden gizliyorsun öyle mi anneciğim? Yani affedersin. Biz burada eşek başı mıyız anne?
Ya estağfurullah. Ahmetciğim ne demek o? Ben sizi üzmek istemiyorum.
Ya anne, olur mu öyle şey ya? Biz senin başına ne geliyor, ne gelmiyor, ne oluyor, bitiyor. Ya biz aslında bunu bilmezsek üzülürüz. Olur mu öyle şey?
Ya çocuğum dünya kadar derdiniz var. Herkes bir hayat gailesinde. Şimdi yani bir de ben mi başınıza dert olayım şimdi?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Başımıza dert mi? Anneciğim onun nasıl laf ya? Sen bizim annemizsin. Sen bizim Rukiye Sultanımızsın. Dert mi? Ya sen, sen olsan olsan başımızın tacı olursun sen. Annem.
Ya kuzum benim. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Korkmayın korkmayın canım benim korkmayın.
Şimdi daha iyisin ama değil mi?
<laughs> Daha iyi. Ay daha iyiyim. Bak ben işte bu yüzden söylemedim. Korkacaksınız, üzüleceksiniz diye ama. Ay kıyamam ben size. İyiyim kuzum iyiyim. İlacımı içeceğim geçecek.
Ay, ay. Tövbe.
Oh.
Ah. Ay.
Aman.
Yok yok.
Şu anda alman gerekiyor mu?
Ay, o şey bir şey yaptı.
Su.